Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün günlerden 26 Nisan Çarşamba ve bu iki haftalık süreçte neler yaptığımı ve yeni projemizden size bahsedeceğim. Hocam öncelikle şöyle bayağı bir defteri alıyorum. Bu şekilde şöyle size göstermek istiyorum. Bu defterlerin hepsini tatilde tamamen tekrar ettim. Yani ayt full tekrar üzerine gittim. Parabol, fonksiyon, sonra fizikte işte aklınıza ne geliyorsa elektrostatikte en son elektrostatiği yaptım sanırım burada. Hız, entalpi falan onlara baktım. Asit baz dengesine geçmedim. Asit baz dengesi tam bilmiyorum çünkü ona da videolarını izleyeceğim zaten. Az sonra projeden bahsedeceğim. Biyolojide üreme sistemi hatta boşaltım olan hepsini yaptım ama ekolojiyi yapmadım. O da projenin içinde olacak. Hocamız bizde çok farklı gidiyor diğer okullardan. Yani siz şu an Türk Dili Edebiyatı olarak işte yazarları, şairleri falan filan görüyorsanız biz şu an dil bilgisini falan bitirmeye çalışıyoruz. Full dil bilgisi üzerindeyiz şu an. Dairede alana kadar geldik. Dairede alan ödevi de haftaya olacak büyük ihtimal. Şimdi vakit kaybetmeden de diğer kaynaklarımıza geçelim. Burada çember ve dairede artık kareköke başladık hocam. Karekökte size şöyle sayfaları göstermek istiyorum. Bu arada çok kaliteli sorular. Ama yani bilmiyorum, bir yerden sonra sıkıyor. Hani daha yeni şeyler arıyorsun. Tamamen daireye geçtik bu şekilde. Sonrasında Birey Akademi'de burada çembere başladık hemen. Şu şekilde size çok hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bakın burada mesela farklı soru tarzları var. Önce kolayla başlıyor. Sonra orta seviyeye kadar geliyor. Ortadan sonrası yok ama ortadan sonra daha zor gelmiyor yani. Şu fen lisesi kısmını çözmedim. Burayı anlamadığım için hocamız burayı öğretmemişti. Sonrasında test okulda da çember ve daireyi yaptım. Şu şekilde hemen size hızlı bir şekilde. Bak mesela burada test okulda çok farklı, yani ufkumuzu genişletecek bazı soru tipleri vardı mesela. Bu arada ben orijinali de çözdüm. Yani orijinalden de çember ve daire çözdüm. Bu şekilde burada daireye geldik bu arada. Orijinalden bahsediyordum. Orijinal yayınlarında da matematikte yine çember ve dairedeydik ama şu an tam bitmedi ve çemberde TYT'nin daha ilk testinde bile çok böyle sağlam sorular sormuşlar. Yani biraz zorlayıcıydı ama güzeldi. Zaten yeni sorular gördükçe, o sorular ufkumuzu açtıkça daha zor sorular daha kolay gelmeye başlıyor bu şekilde. En son edatı ve bağlacı bitirmiştik burada. Bunun MEB kazanım testlerinden 3 mü 4 mü? Aynen böyle ileri düzey sorular vardı edat bağlaçta. Tamlamalara geldik hocam. Tamlamalarda da isim tamlaması, sıfat tamlaması. İki yanlışım var. Anlamadığım. Onları da zaten kendi başıma sonradan çözdüm. Harbiden kitabın en sevdiğim kısmı bu ya. Yani ileri düzey sorular ve ünite ölçme değerlendirme testleri harbiden çok kaliteli soruyorlar netlerse kamera. Sonrasında Aydın kimyasında da burada entalpi çözmek istedim. Bu arada ben bu testleri hiç çözmedim. Ödevlerden işte konu anlatımı izlemekten falan filan eve geldiğimde hiç Bu testleri çözmeye zaman bulamıyordum. Artık okulda yavaştan teneffüslerde bunları çözmeye başlayayım ve bitireyim dedim. Bu ünitede tamamen 5 tane boşum var. Bunları da QR'dan izleyeceğim. Aydın Yayınları çok gereksiz şey yapmış yani. Bazı kısımlarda çok ayrıntıya girmiş. Bazı kısımlarda mesela şu soru. 10. soruda mesela şu işlemi şuraya taşıdım. Nasıl? Mükemmel. Bitirdik. Güzeldi. Yarın da hıza geçmeyi düşünüyorum. Hızı bitirdikten sonra asit baz dengesini izleyeceğim. İzledikten sonra da onun testlerini çözeceğim. Son olarak da burada temel kavramlardan tam tamına buradan 5 tane video izledim. Bu şekilde artık siftahımızı TYT'ye atmış olduk güzelce. Önceki videoda aslında baya baya dertleşmiştik. Üzülmüştüm baya kendime. Hatta videoyu kendim editlerken bile ben ne yaşamışım demiştim ama artık kendi özgüvenimi tekrardan kazandığım için sizle birlikte tamamen basmaya tekrardan geri döneceğim. Bir haftalık projenin adı Bir Efsanenin Doğuşu olacak ve tekrardan doğacağız hocam. Ve ben bu bir haftada full Monk moduna girmeyi düşünüyorum. Monk modu nedir diye bilmeyenler de hayattaki zevklerinizden, bütün şeylerinizden mahrum kalıyorsunuz. Hayatta zevk almayanların, odunların yaptığı bir iş bu genelde. Ve ben de odun olma yolunda devam ediyorum. Bu da <laughs> güzel bir şey bence. Çünkü şu an ders dışında harbiden hiçbir şeyden zevk almıyorum. Hatta hatırlıyorsanız bir iki hafta önce videomda Teknofest'e gideceğimi söylemiştim. Devlet 3 kişilik gruptuk biz ve iki arkadaşımı işte konaklaması, KYK yurdunda kalması, uçak biletiydi, cart curt falan onları yaptı. Ama ben gidemedim. İstanbul'un bir haftalık deneyimini alamasam da, orada eğlenemesem de arkadaşımla birlikte, hem de en yakın arkadaşımla birlikte gidemedim. Ama nasipte değilmiş ve önümüzdeki maçlara bakacağız hocam. Evde, okulda, teneffüslerde durmadan basalım. O tekrar eski Cerrahpaşa'ya dönelim. Ve artık sizle birlikte sese gireceğim. O yüzden aşağıya bıraktığım Discord sunucusu linkinden her akşam saat 7.30'da, 7'de, 8'de büyük ihtimal ses kanalı oluşturacağım. Burada Red'le birlikte çalışıyorum. Nickimle birlikte beni bulursanız gelebilirsiniz. Sizle birlikte basarız. Her gün artık video çekeceğim. Azsa çoksa bir dakikalık video bile olsa yine atacağım. Evet, bu hafta bu şekildeydi. 2000 abone olmamıza baya baya az kaldı. Aşağıdan abone olursanız ve videoya like atarsanız çok çok sevinirim. O zaman herkese iyi çalışmalar, iyi basmalar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Bye bye.